Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi mayalanma deneyimizi yapacağız. Malzemelerimiz şeker, ılık su ve maya. Şimdi 2 kaşık şekerimizi dökeceğiz. Çünkü bu şeker bizim mayalarımızın besini olacak. Çünkü mayalarımız bir bakteridir. 2 kaşık daha mayamızı dökeceğiz. Biraz şöyle. Şimdi kaşığımızla birlikte bunu güzelce karıştıracağız. Şimdi de bu karıştırdığımız suyu şişemizin içine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, suyumuzu da doldurduk. Şimdi kulimizi alıp balonumuzu takacağız. Evet arkadaşlar, balonumuzu yerleştirdik. Şişemizin içinde mayalanma gerçekleştikçe karbondioksit gazı balonumuzu şişirecek. Ve bunun için bir süre gereklidir. Görüşürüz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarım saatte balonumuz şişti, patlayacak. Gördüğünüz gibi balonumuzun içinde karbondioksit gazı var. Hamurun mayalanınca şişmesinin nedeni de bu karbondioksit gazıdır. Bir sonraki deneyde görüşürüz.